Edirne İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler göçmen kaçakçılığı ile mücadele kapsamında Nişancıpaşa Mahallesi'nde bir adrese operasyon düzenledi. Mahmut Ağa çıkmazındaki evde yapılan aramalarda 25'i Irak, biri Suriye uyruklu ve bir Türk vatandaşı olmak üzere toplam 27 düzensiz göçmen yakalandı.
Al kafese al götür. Aç arabaya. Asayı.
Bir şeye.
Bas arabaya.
Kardeşim çekmeyin ya.
Tamam.
Olayla ilgili olarak insan kaçakçılığı şüphesiyle biri Filistin uyruklu AÇ, diğeri Türk vatandaşı SHA gözaltına alındı. Yakalanan göçmenler işlemlerinin tamamlanmasının ardından İl Göç İdaresi'ne teslim edilecek.
Biraz daha geriye doğru git. Geriye doğru git. Git geriye doğru. Geriye doğru git. Kadınlara yer ver. Sen kalk. Kalk oradan.